Şenlik var bence Dilan Hanım. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz.
Enerji yerine geldi mi aylar sonra?
Geldi.
<laughs> Hemen geliyoruz biz de.
Çok şükür.
Çok pardon bir... Birlikte sizdeyiz şu an.
Gel Şaban.
Öncelikle onu söyleyelim. Türk adaletine çok teşekkür ediyoruz. Sonunda tecelli etti. on aydır biliyorsunuz bütün aile birbirinden ayrıydı.
Mikrofonunu al.
Artık kavuştuk. Kavuşma günü. Bugün tamamen kavuşma günü. Tamamen tamamlandığımız bir gün. O yüzden çok mutluyuz.
Pembe giyindiniz.
Dilan Hanım neler söyleyeceksiniz?
Uğurlu olduğu için.
Çok mutluyum.
Gel gel gel.
Evet. Hemen hemen dönüyoruz Dilan Hanım'a. Aa, ama
Mavi giyindiniz.
Çeksene.
Bir şey diyeceğim. Biraz geriye çıksak da hep beraber çeksek arkadaşlar nasıl olur?
Evet, elini çek.
Şu an hepimizi kapatıyorsunuz.
Müdahale etmeyelim.
Evet,
Mavi giyindiniz.
Arkadaş telefonumu alamıyorum ki bir.
Evet, mavi giymek istedim. İçimden öyle geldi. Ee, Türk
Elini çek.
Reis ama ben şimdi sana şey mi yapayım herkese ya?
Yani onlar çok zordu, Zordu.
Koyu merkezin görüntüsünü mahvettim.
Hemen boynuna mı atlayacaksınız?
Şu telefonu biraz daha aşağı indir al.
Yani Allah şükürler olsun.
Şu yapılanı görmüyorum.
Çok dua ettiniz.
Dilan Hanım bekliyor muydunuz böyle bir karar çıkmasını?
İnanılmaz dua ettim. Beklemiyordum. Dün çok üzgündüm. Yani çok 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 mutluyum. Ailemiz tekrardan bir araya gelecek. Çok şükür Allah'a şükürler olsun. Yanımızda olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Sizin için sürpriz mi oldu?
Sürpriz oldu dün çünkü e, savcı beyin kararından sonra endişeliydim ve çok korkuyordum. Çok dua ettim. Çok dua ettim. Ailemiz tekrar-
Peki son görüşmenizde neler söylenmişti? Aranızda ne, nasıl bir konuşma geçti?
Ben hep moral verdim ona.
Berat, elini biraz indirir misin?
İnşallah çıkacaksın dedim çünkü hani e, çok fazla iftira atıldı.
Bu, bu süreçte de sizi çok yalnız bırakan dostlarınız, arkadaşlarınız oldu.
Çok fazla lekelendi. Hiç önemli değil.
Şimdi kötü günler geçince
Hepsinin, hepsinin canı sağ olsun. Biz ailemizde bir arada olalım. Bize yeter. Gerisi benim için önemli değil.
Dilan Hanım paylaşım yaptınız aylar sonra da.
Yaptım. Yapmayı düşünmüyorum bir süre. Ailemle bir arada olacağım inşallah. Öyle.
Peki tedbir kararı için ne söylersiniz?
bir, bir saat, bir saat burada bekleyeceğiz.
Hiç önemli değil.
Ee, müsaade ederseniz çok seviniriz.
Hiç önemli değil.
Tamam, bir saat burada
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür
bekleyeceğiz.
Sağ olun.
ediyoruz.
Müsaade ederseniz çok seviniriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ama artık çekmeyelim olur mu? Biz burada çünkü bekleyeceğiz ya.
Tamam.
Olur mu?
Teşekkür efendim. Detay alalım birazcık. Çok sağ olun.
Müsaade edin bize artık.
Çok çok mutluyuz. Ben iki ay çok zor bir süreç geçirdim biliyorsunuz kardeşim. Kardeşim ee, şükürler olsun Allah'a. Çok mutluyuz.
teşekkür
Darısı
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
herkesin başına.
Size de mi sürpriz oldu bu karar? Dilan Hanım gibi mi düşünüyorsunuz?
Ben her zaman bekliyordum çünkü her zaman e, suçsuz olduğumuzu, bu e, bize, üzerimize atılan e, iftiraların ya atılı suçların hiçbir zaman işlemediğimize ve her zaman ilk girdiğimizde de masum olduğumuza inandığımızı hep söyledim. Sonunda biraz uzun sürdü ama bu, bu böyle bu şekilde oluyor. Sonunda Türk adaletine çok teşekkür ediyoruz. Sonunda tecelli.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bugün peki nasıl bir planınız var? Ben onu da merak ediyorum.
Ailece bir arada olacağız hep beraber.
Dilan Hanım'ın evine mi geçeceksiniz?
Evet, bir süre onunla kalacağım, onu yalnız bırakmayacağım.
Peki.
Bize müsaade edersiniz.
Son bir cümle. Ne hissediyorsunuz?
Ha.
Bir izin verelim, tek alalım lütfen.
Bu akşamki planınızı soralım.
Evet.
Tamam.
Hiçbir planımız yok. Kendi evimizde çocuklarımızla bir arada olacağız. İnşallah.
Çok mutlu musunuz?
Çok çok mutluyum tabii ki de. Mutlu olmaz mıyım?
Arkadaşlar müsaade edin lütfen. Burada bekleyeceğiz.
Biraz müsaade etseniz.
Mikrofonu bir göstermeyelim.
Burada bekleyeceğiz artık.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım tabii ki de. Adalet yerine buldu inşallah.
Bundan sonra sosyal medya paylaşımları nasıl olacak?
Olmayacak.
Arkadaşlar müsaade edelim lütfen artık.
Tek mikrofonluyum ya.
Rica ediyorum.
Acil.
Gidelim.